Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam gerçekleşmeyen Badamosi ve Murat Cem Akpınar transferleriyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Badamosi ile anlaşmıştık. Kendisi çok genç, yetenekli, gelecek vadeden. Ee, biz aslında Badamosi'yi geçen sezonun başında da çok almak istemiştik. Allah rahmet eylesin, Ekrem Başkan çok uğraşmıştı ama tabii e, iyi bir sezon geçiren oyuncu e, birçok iyi oyuncu gibi Arabistan'ı e, seçti.
Tabii.
Orada iyi bir sezon geçirmedi. Zaten biz o oyuncu orada iyi bir sezon geçirmediği için e, onu gündemimize aldık. Yoksa orada iyi bir sezon geçirseydi rüyamızda bile göremezdik.
Bize geldi.
E, ama bir fırsat transferiydi. Maalesef kulübü e, ekstra para isteyince o transfer e, suya düştü. Aslında beklentimizin çok fazla olduğu bir transfer.
Yani biz vazgeçmedik. Onlar evet.
Tabii tabii kulüp, kulübü daha sonra rakamı arttırınca e, o iş e, kaldı.
Evet.
E, Murat Cem de gündemimize geldi. Vazgeçtik. E, bunun yanında tabii basında çok böyle e, şey bilgi kirliliğinden kaynaklan e,
Hocam, vazgeçme nedenini de açıklayabilir miyim? O kirliliği yol, ortada kaldırmak adına. Murat Bey.
ya Murat'la alakalı tabii biz şunu yapmaya çalışıyoruz. E, bakın bunu çok samimi söylüyorum. E, biz bu işi e, temiz bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ee, Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularımıza ben, ben her fırsatta şunu söylüyorum. Biz çalmayacağız, çırpmayacağız, kimsenin emeğini gasp etmeyeceğiz. Sahanın içerisinde birilerini kandırıp e, kendimize menfaat sağlamayacağız. Enerjimiz, gücümüz, e, emeğimiz neye yetiyorsa onun kadarını isteyeceğiz. Ki geçtiğimiz sezonda hatırlıyorsunuz, yani bu konuda çok fazla dürüst olmaya çalıştık. Ha, bu işte dürüst olmak ne kadar e, işe yarıyor ama vicdanen, vicdanen biz rahatız. E, işte güzel bir söz var. En en rahat yastık insanın temiz vicdanıdır yani. Dolayısıyla bunu bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, mesela yani ben e, Murat Cem'i şey yapmak istemiyorum, yargılamak istemiyorum ama işte ya taraftarımızın bir rahatsızlığı vardı. O konuda biz de hassasiyet gösterdik ve taraftarımızın bu konuda rahatsızlığını göz önünde bulundurarak bu transferden vazgeçtik.